Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde network marketing dünyasında liderlerin en büyük sorunlarından birine, yani o bitmek bilmeyen içerik üretme ve zaman yönetimi krizine odaklanıyoruz. Ve bu soruna çözüm olmayı vaat eden yapay zeka destekli yepyeni bir ekosistemi inceliyoruz. SquareWifi. Şu soruyu bir düşünün. Ekibiniz için sürekli yeni, taze ve kaliteli içerikler hazırlamak gününüzün ne kadarını alıyor? Eğer bu soru size de çok tanıdık geldiyse emin olun yalnız değilsiniz. Peki ya bu angaryayı neredeyse tamamen otomatikleştirebileceğinizi söylesem? Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce sektörün dijital dünyadaki zorluklarına bir göz atacağız. Sonrasında SquareWifi'nin bu sorunlara nasıl bir çözüm getirdiğini, özellikle de kurumsal akademi ve içerik fabrikası gibi müthiş özellikleriyle markanızın nasıl bambaşka bir seviyeye taşıdığını göreceğiz. En sonunda da sizin için somut kazanımlar ne olacak onu konuşacağız. İlk durağımız hepimizin içinde bulunduğu o dijital dünya. Evet, internet bize inanılmaz fırsatlar sunuyor, bu doğru ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Kontrol edilemeyen bir bilgi kirliliği ve en değerli kaynağımız olan zamanımızı çalan bir sürü verimsiz süreç. Evet, bu tabloyu hepimiz çok iyi biliyoruz sanırım. Onlarca WhatsApp grubu, Telegram kanalları, kim neyi gördü, kim hangi eğitimi aldı takip etmenin imkansızlığı. Bütün bu dağınıklık hem profesyonel imajımızı zedeliyor hem de günümüzü resmen çalıyor. İşte tam da bu karmaşanın ortasında SquareWifi bir kurtarıcı gibi ortaya çıkıyor. Bu platform o dağınık tüm parçaları bir araya getirip sizin için çalışan merkezi ve akıllı bir sistem sunuyor. Tanım aslında çok net. SquareWifi öyle basit bir web sitesi ya da eğitim platformu değil. Bu, özellikle network marketing profesyonelleri için tasarlanmış, yapay zeka ile güçlendirilmiş, bütün ihtiyaçlarınızı tek bir yerden yönetmenizi sağlayan komple bir ekosistem. Ve inanın bana o yapay zeka kelimesi her şeyi değiştiriyor. Şimdi gelin liderler için en can alıcı özelliklerden birine odaklanalım. Kendi kurumsal akademiniz. Yani artık dağınık gruplar yerine kendi adınızla, kendi markanızla anılan profesyonel bir eğitim merkeziniz oluyor. Ve en güzel kısmı ne biliyorsunuz? Bunu yapmak inanılmaz basit. Sadece 4 adımda her şey hazır. Kendi eğitim modüllerinizi oluşturuyorsunuz, elinizdeki videoları, PDF'leri, ses kayıtlarını yüklüyorsunuz, ekibinizi davet ediyorsunuz ve kimin hangi eğitime erişeceğine siz karar veriyorsunuz. Bütün kontrol sizde. Şu tablo aslında eski dünya ile yeni dünya arasındaki farkı o kadar güzel özetliyor ki, sol tarafta o bildiğimiz kaos, amatörlük ve dağınıklık var, sağ tarafta ise sizin markanızla anılan, düzenli, profesyonel ve kimin ne yaptığını otomatik olarak takip edebildiğiniz bir sistem. İşte marka otoritesi dediğimiz şey tam olarak böyle inşa ediliyor. Ve şimdi geldik platformun kalbine. Bence asıl teknoloji devriminin yaşandığı yere, içerik fabrikası. Burası adeta sizin için 7/24 çalışan kişisel bir kreatif ekip gibi. Bir anlığını hayal edin. Sosyal medya postlarınız için görseller, yeni distribütörler için davet mesajları, hatta eğitimleriniz için sunum metinleri. Bütün bunları sizin yerinize saniyeler içinde hazırlayan bir yapay zeka olduğunu düşünün. İşte içerik fabrikası tam olarak bunu yapıyor.
Ama durun, bu özelliklerden bir tanesi var ki bence oyunun kurallarını tek başına değiştiriyor ve yapay zekanın gücünü net bir şekilde gösteriyor. Bakın süreç ne kadar basit. Elinizdeki herhangi bir ürün kataloğunu ya da bir eğitim PDF'ini sisteme yüklüyorsunuz, o kadar. Yapay zeka bu metni alıyor, analiz ediyor, bir eğitim senaryosuna dönüştürüyor ve profesyonel bir sesle seslendirip size teslim ediyor. Artık ekibiniz arabada giderken, spor yaparken her an her yerde eğitimlerinizi dinleyebilir. Bu, öğrenmeyi ne kadar kolaylaştırıyor farkında mısınız?
Peki, tamam, teknoloji harika, özellikler etkileyici. Ama günün sonunda bu benim işime ne katacak diyorsanız cevap aslında iki sihirli kelimede gizli. Hız ve otorite. İşte size en çarpıcı rakam, %80. Yapay zeka araçları sayesinde içerik üretmek için harcadığınız zamanda %80'e varan bir azalma sağlıyorsunuz. Bu sadece bir rakam değil, bu size geri verilen zaman demek. Bu zamanla yeni liderler yetiştirebilir, strateji kurabilir ya da en basiti ailenize daha fazla vakit ayırabilirsiniz.
Hadi o zaman toparlayalım. Dört temel kazancınız ne oluyor? Birincisi, hız kazanıyorsunuz. Çünkü yaratıcı işleri otomatize ediyorsunuz. İkincisi, profesyonellik kazanıyorsunuz. Çünkü artık kurumsal bir imajınız var. Üçüncüsü, kontrol sizde oluyor. Ekibinizin tüm gelişimini yönetebiliyorsunuz. Ve belki de en önemlisi, vizyon sahibi bir lider oluyorsunuz. Teknolojiyi işine entegre eden, geleceğe hazır bir lider. İşte bu dört madde sizi rakiplerinizden ayıran şey oluyor.
Ve son olarak SquareWiFi'nin sloganı aslında bütün hikayeyi özetliyor. Bu platform sizin sahip olduğunuz o değerli bilgiyi gerçek bir güce, kurduğunuz ağı ise somut bir kazanca dönüştürmek için tasarlanmış. Gerçekten de üzerine düşünmeye değer, değil mi?